Herkese selam. Fiziğine Güven YouTube kanalına hoş geldiniz. 25 derste AYT fizik kampına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bomba gibi bir kamp sonrasında Haziran'da fiziğimize güveneceğiz inşallah arkadaşlar. Paralel levhalar konusuyla elektrik manyetizmaya devam ediyoruz. Paralel levhalarda arkadaşlar öncelikle elektriksel kuvvet, elektriksel potansiyel formülünü önceki konudan hatırlatacağım. Çünkü burada da ufak bir bağlantısı olduğunu görelim istiyorum. Arkadaşlar bizim elektriksel kuvvet formülümüz K Q1 Q2 bölü D kareydi. Elektrik alan formülümüz K Q bölü D kareydi. Elektrik potansiyel enerji formülümüz K Q1 Q2 bölü D idi. Elektrik potansiyel formülümüz ise K Q bölü D'ydi. Bunları kullanmayacağız. İki yüklü cisim olduğu zaman falan kullanıyoruz bunları ama formüller buraya biraz bağlantılı. Onun için bunları hatırlattım. Şimdi biz bir paralel levhayı pile bağladığımız zaman pilin artı kutbunu bağladığımız taraf artı yüklenirken pilin eksi kutbunu bağladığımız taraf ise eksi yükleniyor. Elektrik alan çizgileri daima artıdan çıkıp eksiye doğru devam eden çizgilerdir. Dolayısıyla düzgün bir elektrik alan oluşuyor artı levhadan eksi levhaya doğru. İşte bu elektrik alanın formülü arkadaşlar V bölü D'ymiş. Potansiyel bölü D'ymiş. Şimdi bunları neden hatırlattım ben biliyor musunuz? Bakın şimdi elektrik alanla potansiyele baktığınızda elektrik alana ulaşmak için potansiyeli bir 1 bölü D yaparsanız zaten elektrik alan formülü oluyor. KQ bölü D kare oluyor dikkat ederseniz. Tamam. Bunları üsttekileri kullanmayacağız ama hani bu yeni formüllerimiz de onlarla bağlantılı olacak. Bu potansiyel fark, potansiyel fark, bu mesafe. Bu mesafe oluyor. Tamam mı? Buna dikkat edelim. Şimdi bir de şunu hatırlatacağım burada. Şimdi elektrik alanımız bizim V bölü D'ye bağlı ya. Yalnız bu V pilin nerede, noktanın nerede olduğunun önemi yok. Pilin tüm voltunu alacağım. D mesafesi için ise arkadaşlar yine levhalar arasındaki toplam mesafeyi alacağım. Bakın burada K noktası artıya yakın, L eksiye yakın, M ortada, hiç fark etmez arkadaşlar. EK, EL, EM bütün hepsinin potansiyeli aynı V bölü D'ye olacak. Tüm mesafeye böleceğiz. Nerede olursak olalım toplam mesafeye böleceğiz. Tamam. Buna dikkat ediyorsunuz. Dolayısıyla levha içerisinde her yerde elektrik alan eşit oluyor. Levhanın içerisinde her yerde elektrik alan eşit oluyor. Bir de şuradan elektrik alanın birimini yazalım. Elektrik alanın birimi bir önceki konuda hatırlarsınız Newton bölü Coulomb yazmıştık. Burada ise potansiyel farkı olan voltu Mesafe olan D'ye böldüğüm için volt bölü metre de birim olarak kullanabileceğiz. Şimdi gelelim arkadaşlar elektriksel kuvvet ve ivmeye. Bu sefer yüklü bir cisim bırakacağız elektrik alanının içerisine. Şimdi burayı artı yüklemiştik, burayı eksi yüklemiştik. Elektrik alan çizgisi oluşuyor burada. Elektrik alan çizgisi E'den artıdan eksiye doğru E ile göstereceğim. Arkadaşlar şimdi artı levha yükü itecek. Artı artı olduğu için. Eksi levha çekecek. O zaman bu adama sağ tarafa doğru bir elektriksel kuvvet etki edecek. Elektriksel kuvvetimizin formülü de yine bakın hemen yukarıya geliyorum. Bakın burada da elektrik alan formülünü bir Q ile çarparsanız kuvvetin formülü oluyor. O zaman bizim elektrik alan formülünü Q ile çarparak F eşittir EQ formülüne ulaşmış oluyoruz. Şimdi elektrik alanında potansiyele bağlayarak az önce yazmıştık. O zaman elektriksel kuvvet formülümüz aynı zamanda V bölü D çarpı Q formülüne ulaşmış oluyoruz. QV bölü D gibi de aklınızda tutabilirsiniz. Ya E çarpı Q ya da V bölü D. Bazen elektrik alanı direkt veriyor. Elektrik alanı verirse direkt EQ'dan yapacaksınız. Elektrik alanı vermez, pilin potansiyelini mesafeyi verirse V bölü D çarpı Q'dan yapacaksınız. İvme ise arkadaşlar bu kuvvetti. Şimdi ivmemize gelelim. Her zaman fizikte F net eşittir M çarpı A formülü geçerli. Her zaman için net kuvvet eşittir MA geçerli. O zaman bu kütleyi biz buraya bölüm olarak atarsak ivmeyi buluyoruz. İvme formülü QV bölü şu formül, bakın bundan getiriyorum. QV bölü D çarpı bir de bölüm olarak kütle geldi. İvme formülü kayınvalidem oldu bakın. Kayınvalidem. Yazayım hadi. Kayınvalidem gibi aklınızda tutabilirsiniz. Kalırsa. Hani tam birebir bütün harfler tutmuyor da yine de oradan bir espriye vurmuş olduk yani. Bir kavrama döktük en azından olayı. Millet az önce üstte anlattığım elektrik alanda anlattığım olaylar burada da aynen geçerli biliyor musunuz? Şimdi yüklü bir levhanın içerisine artı eksi pilin içerisine yüklü bir cisim bıraktığınızı varsayalım. Şimdi bu cisim burada yol alıyor ya. Millet yol üzerinde giderken yolun içindeki her noktada buradaki ivmesi AK olsun, buradaki AL, buradaki AM olsun. Arkadaşlar her yerde ivme aynı biliyor musunuz? Çünkü bizim burada ivmede kullandığımız, ivme formülünde kullandığımız volt, pilin voltu, D tüm mesafe. Yine nerede olduğumuzun önemi yok. Toplam mesafeye bölüyoruz, tamam. Dolayısıyla levha içerisinde elektrik alan Kuvvet ve ivme sabittir, değişmez. Levha içerisinde her yerde bunlar sabittir. Devam ediyorum. Şimdi geldim elektriksel potansiyel farka. Arkadaşlar bu elektriksel potansiyel farkı ben pillerden anlatmayı seviyorum, biliyor musunuz? Hemen şuraya normal TYT lambaları hatırlatalım. Hop, 3 tane lamba böyle seri koyayım. 3 lambayı seri bağlayayım. 3 hadi bir tane daha ekleyeyim, 4 olsun, üsttekine uysun. Burada da yine 4 tane lambayı paralel bağlayalım. Şimdi millet bakın, bizim elektrikte en önemli kurallarımızdan birisi paralelde voltun eşit olmasıydı. Seride ise voltun lambalara dirençleriyle orantılı bölünmesiydi. Yani ben eğer 4 pil var ya, 4 volt diyeyim, biraz üçkağıt yapayım yani orada, tamam. Bu 4 voltu bu piller, lambalar birer birer alırlar. Hepsi birer volt olur. Toplamları gene 4 volt. Gelelim buraya. Pilimiz gene 4 volt desek. Paralelde isterseniz 100 tane bağlayın. Bütün hepsi 4 volt, 4 volt, 4 volt oluyordu. Paralelde voltlar eşit. Paralel voltları toplayınca 4, 4, 4, 16 demiyorduk zaten. 4 volt diyorduk. Pili veriyordu. Evdeki sistemlerde bu şekilde arkadaşlar. Evde ütü, televizyon, tost makinesi, bunların hepsini çalıştırdığınızda hepsi aynı voltla paralel bir şekilde çalışıyorlar. Bunları neden anlattım şimdi ben? Çünkü burada potansiyel fark, noktalar arası potansiyel fark sorarsa bize işte tam olarak bunları kullanacağım arkadaşlar. Bakın 4 bölme 4 volt. Biz genişleteceğiz. Birazdan sorularda göstereceğim. Aralık kaçsa voltu da ona göre genişleteceğiz arkadaşlar. Şimdi burada her noktaların aralığı V, V, V olarak bölünecek. O zaman size AB arası potansiyel farkı sorarsa V. BE arası potansiyel farkı sorarsa bakın BE arası 3 volt olacak, tamam. Bu şekilde voltları dağıtacağız. Bir de bakın nokta ekleyeceğim şimdi ben buraya. Karelere tamamlayalım hemen burayı şöyle. Şekil ekleyelim. Buraya bir şeyler daha ekleyeceğim. Şimdi şuralara noktalar ekleyelim. Bu noktalara K, L, M, N, P diyeyim. Şimdi millet, şu üsttekilerle ilgili de hamle yapacağım birazdan. Şimdi burada bizim KM arası mesela bakın kırmızıyla belirteceğim bakın. KM arası potansiyel farkı sorsa bize soru. Orası da 2 bölme, orası da 2 volt olacak. Hadi bir tık ileriye gidelim. Çapraz geçelim. Mesela AN arası potansiyel fark. Bu yeşille çizdiğim yeri sorarsa. Arkadaşlar düşeyde potansiyel fark geçişi olmayacak, tamam mı? Düşeyde potansiyel fark geçişi olmayacak. AN arasında da yine yatay farka bakacaksınız. Şu yataydaki 3 volta bakacaksınız. Tamam mı? Burası önemli. Bunu bir de nokta potansiyeliyle anlatımı var. Onu da şurada yapacağım. Şimdi pil 4 voltsa biz bu tarafı eksi bu tarafı artı yükledik ya. O zaman arkadaşlar eksi yüklenen nokta eksi 2 voltsa artı yüklenen nokta artı 2 volttur. Burası eksi 1 volt. Burası 0. Burası artı 1 volt olarak noktaların da direkt potansiyelini bulabiliyoruz. Tamam. Devam ettim hemen yan tarafta. KL arası potansiyel fark kaçtır diye örnek verdim. Arkadaşlar hemen aralıkları 4'e böleceğim. Hemen şu 2'yi ben DD olarak bölmelendireceğim. 30 voltu da her aralığa eşit böleceğim. 7,5 7,5, bakın 4 aralığım var ya, her aralık 7,5 oluyor. 30 bölü 4'ten her aralığım 7,5 volt geliyor. Benim KL aralığım bakın benden sorunun istediği KL 2 bölme, o zaman 7,5 7,5 daha KL arası 15 volt olacak. Geçtim hemen burayı. Kinetik enerji hız kısmı var şimdi konunun bir de. Kinetik enerji hız kısmında biz şimdi cisme kuvvet etki ediyor demiştik bu tarafa doğru. Kuvvet varsa ivme var demiş. İvmeyi kayınvalidem formülüyle yazmıştık. O zaman bu adam şimdi ivmelenecek, gelecek buraya tak. Bu sefer ivme olduğu için hız kazanacak. Hız kazanmış olması cismin kinetik enerji kazanmış olması olacak. Şimdi kinetik enerjiyi bulalım. Bakın burada mekanik konusuna dönüyorum. İş güç enerji videosu çekmiştik ya. Oradaki hesap. Kuvvetle yolun çarpımı bize işi verir arkadaşlar. İş ise arkadaşlar enerji değişimidir. Delta enerjidir. Her zaman Fx ile bulduğumuz şey bizim kazandığımız enerjidir. Burada yatayda biz hız yani kinetik kazandığımız için bu Fx bize kinetik enerji kazancını verecek. Ya arkadaşlar bizim burada kuvvetimiz Q çarpı V bölü D idi. Çarpı X diyoruz. Millet zaten benim burada gittiğim X yoluyla D mesafesi aynı. Bunlar sadeleşti o zaman. O zaman bizim işimiz zaten Q çarpı V oldu. Bunu da kazandığım kinetik enerjiye eşitleyeceğim. Yani 1 bölü 2 mv kareye eşitleyeceğim. Yalnız bu kazandığım kinetik enerji, lütfen onu kaçırmayın. İlk kinetik olursa değişimi alacağım. Örneğini çözeceğiz birazdan. Bir de tüm levhayı gitmek zorunda değilim. Levhanın yarısına kadar gelirsem voltu da yarısını değiştirdiği için A'ya gelene kadar yapılan iş bu sefer Q çarpı volt bölü 2 olacak. Oradan kinetik enerjiye eşitleyeceğiz. 1 bölü 2 M ve A'nın karesi yapacağız. Tamam. Oranlayacağız yani. Oyalanmıyorum arkadaşlar. Hemen devam ediyorum. Arkadaşlar şimdi bu kadar anlattığım kısımla ilgili bir iki tane örnek yapacağım.
Şimdi şu iki örnekle gidelim önce. Burada kinetik enerji, elektrik alan ve ivme soruyorum önce. Arkadaşlar şekildeki gibi yüklenmiş iletken paralel levhalar arasındaki K noktasındaki elektrik alan dümdüz formül arkadaşlar. Elektrik alan formül sorusu bu. Birinci elektrik alanımız EK'mız. Voltu toplam mesafe olan 2D'ye bölüyoruz. K'nın nerede olduğunun hiçbir önemi yok. 3V bölü 2D. L'yi hemen arkadaşlar volt bölü toplam mesafe olan 3D'ye bölüyoruz. Nerede olduğumuzun bir önemi yok. 3 bölü 2 çarpı 3 bölü 2'den ters çevirip çarpıyoruz ya alttakini. 9 bölü 4 bulundu. Hemen yandaki soruya geçiyorum. Burada da ivme soruyorum. Kayınvalidem formülünü kullanacağım. AK eşittir Q çarpı 3 volt bölü D çarpı 2M. Sembolleri yazmayın. 3 bölü 2. L'nin ivmesini yazıyorum hemen. 2Q çarpı 4 volt bölü 2D çarpı 1M. 8 bölü 2'den 4 geliyor. Oradan da 3 bölü 2 çarpı 1 bölü 4 ters çevirip çarptım gene. Oradan da 3 bölü 8 oranına ulaştık arkadaşlar. Devam ediyoruz arkadaşlar. XY iletken paralel levhalar arasında bu sefer kinetik enerji soruyorum. QV arkadaşlar. Şimdi az önce bakın kinetik enerjiyi hesaplarken Q çarpı volt eşit 1 bölü 2 mv kare yazmıştık ya. Bakın şimdi hızı sorarsa 1 bölü 2 mv kareyi kullanacaksınız, tamam. Hızı sormamışsa ya da hızı vermemişse 1 bölü 2 mv kareyi açmanıza gerek yok. Zaten kinetik enerji direkt Q çarpı volt, tamam. Buna lütfen dikkat edin, tamam. Kinetik enerji soruluyorsa sadece QV yapacaksınız. Şimdi bir tüyoda anlatırken vermiştim yüzeysel. Daha doğrusu anlatırken ona göre vermiştim zaten. 4 bölme vardı, 4 aralık vardı, 4 volt demiştim pile. Şimdi bakın burada toplam aralık D, 3D, D'den 5D'ye hemen pili 5 volt diye genişletin. Tamam, bu can kurtaracak soruda. O zaman neden yaptık bunu? Buraya kadar 1 volt olsun. Buraya kadar 4 volt olsun diye. Tabii ki bunu Q ile çarparak işi bitireceğim. K'ya gelene kadar Q çarpı V. L'ye gelene kadar Q çarpı 4V. Buradan da enerji oranımız direkt 1 bölü 4 gelecek. QV'den kinetik enerjiyi bitiriyorum. Yandaki soruda ise hız soruyorum bu sefer. Arkadaşlar enerjiyi bulup karekök aldığınız anda hızı bulmuş oluyorsunuz aslında. Hem uzun hem kısa çözeceğim. Ama önce 4D, 5D, 1D'den toplam aralık 10. Onun için 10 volt olarak genişlettim. K'ya gelene kadar 4 volt.
L'ye gelene kadar 9 volt. Yazıyorum hemen, K eşittir Q çarpı 4 volt. L'ye gelene kadar Q çarpı 9 volt. Enerji oranı 4 bölü 9 ya. Karekökü 2 bölü 3 direkt hız oranıdır. Ezbere yazabilirsiniz şu andan itibaren. Tamam mı? Uzun yolunu da göstereyim bakın. Hız için bunu kinetik enerjiye eşitleyeceğiz. 1 bölü 2 M VK'nın karesi 1 bölü 2 M VL'nin karesi. Taraf tarafı oranladığınızda Q'lar gidiyor, voltlar gidiyor, 1 bölü 2'ler M'ler gidiyor. Hızların karesi 4 bölü 9 geliyor. Karekök aldığınızda 2 bölü 3 çıkmış olacak. Benzer enerjili soruları iki levhalı çözeceğim şimdi. Arkadaşlar iki levhalı olunca birinci levhada kazanacağız, ikinci levhada kazanmaya devam edeceğiz ya da kaybedeceğiz. Pilin yönüne göre karar vereceğiz. Bakın burada bu pilin artısı sol tarafta, bu pilin artısı sağ tarafta. O zaman bunlar ters pil. Yani birincide kazanırken biz 16 volt, Q çarpı 16 volt diye de belirteyim. İkinci ters pil olduğu için bu sefer kaybedeceğiz. Q çarpı 7 volt kaybedeceğiz. Yani K'ya gelene kadar işimiz 16 QV iken L'ye gelirken işimiz 16 kazandık, 7 kaybettik. Oradan 9 QV olacak. Karekökü bu sefer hiç uzatmıyorum. Enerji oranı 16 bölü 9 ise hız oranı 4 bölü 3, az önce yukarıda anlatmıştım. Şimdi bu yan taraftaki soru biraz bela. Tamam. Ben fizikten anlamıyorum diyen geçsin bu soruyu, dinlemesin. Şimdi arkadaşlar burada hızı vermiş, bu sefer hızdan volt istiyor. Millet bir de ilk hızı var. Olaya bak sen. Şimdi bakın uzun yol nasıl biliyor musunuz? W1 eşittir Q çarpı volt 1, o da eşittir enerji değişimi. 1'den 3'e sakın 2 değişti demeyin. Aman enerji değişimi. 1 bölü 2 M 3V'nin karesi eksi 1 bölü 2 M V kare. Geldik ikinci levhaya. İş eşittir Q çarpı V2, o da eşittir. Buradan buraya enerji değişimi. Büyükten küçüğü çıkarabilirsiniz. Öyle bir tüyo yapayım. Yani 3'ten 2'ye gitti. Yine hız değişimi olan bir değil, enerji değişimi. 1 bölü 2 M 3V'nin karesi eksi 1 bölü 2 M 2V'nin karesi deyip millet burası 9 bölü 2 eksi 1 bölü 2. Burası 9 bölü 2 eksi 4 bölü 2. Biraz işlem karıştı. Arkadaşlar burada volt 1, bakın direkt yazacağım. Bu adamın voltu 9'dan 1'e değiştiği için 8 ise bu adamın voltu 9'dan 4'e değiştiği için 5. O zaman voltlar 8'e 5 oldu. Oranları da 8 bölü 5 diyebilirsiniz. Tamam. Uzun işlemi buydu. Bir de pratik anlatım yapacağım. Bakın siyah renk seçtim. Arkadaşlar 1 bölü 2 mv kare, yani hızın karesi enerjiyi veriyor ya. Bakın buradaki enerjiye 1 EK desem. 3'ün karesinden buradaki enerji 9 EK. 2'nin karesinden buradaki enerji 4 EK olacak. Bana kinetiği kazandıran pil zaten. Bakın 1'den 9'a 8 kazandım. 9'dan 4'e 5 kaybettim. Al sana 8 bölü 5 pil oranı çok pratik bir şekilde gelmiş oldu. Devam ettim arkadaşlar. Şimdi paralel levhaları tamamladık. Geldi sıra kondansatörlere. Şimdi kondansatörlerde arkadaşlar, kondansatörleri günlük hayatta daha çok kullanıyoruz. Arkadaşlar yaşamışsınızdır muhtemelen bunu. Telefonu şarja taktınız. Daha doğrusu şarj aletini şarja taktınız. Tamam, şarj aleti şarja takılı durumdayken. Şarja takılı durumdayken. Telefona takılı değil ama. Sadece adaptör takılı, tamam mı? Adaptör takılı iken adaptörü anlık çektiniz. Kablosunu da telefona taktığınızda adaptör prize takılı olmasa bile telefon böyle şık şık ışığı yanar söner. Anlık. Çünkü şarj aletinin içerisinde kondansatör vardır. Kondansatör enerji depolayan elemandır. Kısa süreliğine telefonu şarj eder. Benzer şekilde mesela katlarda, binalarda kat aralarında bu elektrikler gittiği zaman yanan, devreye giren floresan lambalar vardır. Onlar yine kondansatörle depolanır. Elektrik onu depolar. Elektrik kesildiği anda devreye girer. Yine benzer şekilde şu çıkış, yeşil renkli çıkış ışıkları vardır ya. Onların içerisinde de kondansatör vardır. Elektrikler gittiği zaman devreye girer kondansatör ve belirli bir süre o ışıkların yanmasını sağlar. Elektroşok cihazları var ya, elektroşok cihazlarında anlık olarak enerjiyi depolarken kondansatör kullanırlar. Ve son olarak aklıma gelen arkadaşlar, tabii son olarak derken bu örnek gider. Televizyonların standby düğmesi var ya kırmızı. O da mesela hemen sönmez mesela. Kondansatör vardır içerisinde çünkü. Fotoğraf makinesi flaşları şık bir kere de vuruyor ya. Enerjiyi çabuk depoladığı için arkadaşlar. Enerjiyi bir kere de depolayıp depolayıp bir kere de boşaltabildiği için flaşlarda yine fotoğraf makinesi flaşlarında yine kondansatör kullanıyoruz. Özetle enerji depolayan ve bu enerjiyi hızlı bir şekilde boşaltan yapılara kondansatör diyoruz biz arkadaşlar. Enerji yük depolar diyelim.
Bir sürü örnek saydım. Yazmıyorum şimdi bunları buraya teker teker. Nasıl depoluyor şimdi? Pili bağlıyoruz arkadaşlar. İki tane karşılıklı plaka bunlar. Artı eksi pili bağladığımızda pilin artı kutbunu bağladığımız levha artı, eksiyi bağladığımız eksi yükleniyor. Şimdi bunun bir de yüklenme grafiği var bakın. O da bence önemli. Onu çizeceğim şimdi. Yük zaman grafiği. O belirli bir kapasitesi var. Onu alıyor, doluyor. Arkadaşlar çok dikkat kesilin şu an. Akım zaman grafiği. Yüklenene kadar akım geçer. Yüklendikten sonra kondansatör yüklendikten sonra üzerinden akım geçirmez. Akım sıfır olur. Tamam. Ben buraya bir tane ampul bağlarsam bu ampul, bu lamba ışık veriyor mu diye sorarsa bana bir süre ışık verip sonra söner arkadaşlar. Tamam. Buna lütfen dikkat edin. Çünkü kondansatör yüklendikten sonra üzerinden akım geçmez. Bu lamba bir süre ışık verir sonra söner. Bunun bir de bir tık farklı versiyonu var. Hemen onu çizeceğim. Şu versiyon. Şarj aletinde anlattığım hikaye. Şarj aleti, o elektrik kesilince devreye giren apartmandaki kondansatörler. Şuraya bir tane anahtar koyuyorum. Şimdi millet ne olacak biliyor musunuz? Şimdi bu pil bu kondansatörü yükleyecek. Lambanın üzerinden de akım geçirip lambanın ışık vermesini sağlayacak. Şu an kondansatör dolana kadar kondansatör üzerinden akım geçti. Kondansatör dolsa da dolmasa da her türlü başlangıçta da sonda da lamba paralel olduğu için sürekli ışık veriyordu. Kondansatöre bağlı değil. Pile paralel olduğu için. Ben anahtarı açarsam tamam ne olur? Lamba söner değil mi? Hemen sönmez işte. Ne oluyor biliyor musunuz o sırada? Kondansatör pil gibi zaten bakın pil de öyle artı eksi levha. Kondansatörün enerjisi bitene kadar bu artıdan çıkıp besler. Yani anahtar açılınca kondansatör hemen sönmez. Kondansatör bir süre ışık verip öyle söner. Bir süre ışık verir, sonra söner. Bunu sağlayan kondansatör dedim, pardon, lamba arkadaşlar, tamam. Lamba kondansatör sayesinde bir süre ışık verir ve söner. Burada tabii ki birkaç tane formülümüz var. Hemen onlara gelelim. Birincisi sığ. İkincisi depolanan yük. Üçüncüsü depolanan enerji. Üç tane formüle ihtiyacımız var burada. Sığ formülü C eşittir epsilon A bölü D. A alan, D aradaki mesafe, epsilon ise elektrik geçirgenliği denir. Aslında elektrik geçirmemedir. Elektrik geçirgenliği de denir. Dielektrik sabiti de denir. Yalıtkanlık da denir. Yalıtkanlık gibi düşünürseniz daha rahat edersiniz. Yani ortamın elektrik geçirmeme durumu, tamam mı?
Epsilon A bölü D. Sığının birimi arkadaşlar farad'tır. Yüke gelelim. Yük ise Q eşittir C çarpı V. Cıvıktan aklında tutuyor millet bunu. CV eşittir Q diye yazarak cıvıktan da aklında tutanlar var. Volt sığ yükü veriyor arkadaşlar. Volt sığ. Bunun birimi de Coulomb. Onu da yazalım. Enerjiye geldik. Enerji arkadaşlar W ile yazalım hatta enerjiyi. Q çarpı volttu ya az önce. Bölü ikilisi bu. Bölü 2 ortalama yükten geliyor. Hani sıfırdan yükledik ya. Onun için ortalamadan geliyor. Fizikte oran orantı soruyor. Paralel levha kondansatör enerji formülünü aynı tutabilirsiniz. Yani direkt QV üzerinden düşünebilirsiniz. Tamam mı? Geçtim burayı. Şimdi kritik iki tane sorun var bununla ilgili arkadaşlar. Kritik iki tane sorun var. Yani aslında konu anlatımına dahil bu iki soru, öyle söyleyeyim. Bakın birinde pil hala bağlı. Birinde pili sökmüşüz. Pil yok. Pil söküldü. Millet pil bağlı olarak duruyorsa hala voltu koruyacaksınız. Pili sökmüşseniz Q'yu koruyacaksınız. Yükü koruyacaksınız. Tamam. Burası kritik. Yani başlıyorum soruda. Ne yapmış soru? Buraya bir yalıtkan koymuş değil mi? Epsilon'u arttırmış. Onu genelde ÖSYM söyler ha. Epsilon'u daha büyük bir malzeme, yalıtkanlığı daha büyük malzeme der. Epsilon'u arttırmış soru. O zaman sığ arttı. Q eşittir CV formülünü yazdık. Pil hala olduğu için volt korunuyor. Sığayı arttırdığıma göre yük ne oluyor millet? Sığ ile orantılı bir şekilde artıyor. Olay bu. Gelelim yandakine. Burada da Q'yu koruyacağız. Yine bir C eşit epsilon A bölü D. Bir de Q eşittir CV'yi yazacağız. Şimdi burada da D mesafesini arttırmışım. O zaman C azalır. C azaldı. Q'yu koruyacağım. O zaman burada da volt arttı arkadaşlar. Potansiyel fark arttı. Tamam. Olayımız budur. Arkadaşlar konu anlatımını tamamladım. Yalnız soru çözümünü, bu konunun paralel levha soru çözümünü izlemeyi lütfen ihmal etmeyin. Orada çıkmış üniversite sınav sorularına benzer örnekler çözeceğim. Bir de kondansatörle ilgili bir iki tane hani güzel nitelikli soru var, onları çözeceğim. Dediğim gibi kampı takip etmeyi, soru çözümlerini izlemeyi ihmal etmiyoruz. Kanala abone oluyorsunuz, arkadaşlarınıza öneriyorsunuz ve beğeniyorsunuz arkadaşlar. Bir de paylaşın, oldu olacak tam olsun. Tamam mı videoyu? Görüşmek üzere.